İşte 612 burası.
Kimsiniz?
Polis, kapıyı aç.
Polis olduğunu ne bileyim?
Ateş ettiğimde kurşunları inceletebilirsin. Aç hadi. Kolay oldu, rozetleri sormadım. Bunu sakın yapma.
Peki rozetler nerede?
Kapa çeneni.
Tamam, anladım. Kötü polis, iyi polis.
Kapat çeneni.
Tamam, peki tamam. Kötü polis, kötü polis. Tamam, bu işleri bilirim.
Leo Getz sen misin?
Evet efendim, Leo Getz benim. Ne ihtiyacım varsa Leo karşılar. Evet, anladın mı? <laughs> Bunu tanıştığımda buzları eritmek için kullanıyorum. <laughs>
Ben Çavuş Murtaugh, bu da Çavuş Riggs.
Merhaba, memnun oldum. Peki sizleri nasıl çağırayım?
Çavuş Murtaugh ve Çavuş Riggs.
Birkaç gün senin gölgen olacağız Leo.
Tamam, bence sakıncası yok. Hey, eski bir toplu tabanca. <laughs> Tamam. Sadece uzun zamandır görmemiştim de hala kullanımda olduğunu bilmiyordum. Hey, bahse girerim ki onunki otomatiktir. Bildin mi, otomatik mi? Evet, bir baretta işte.
Dokunma.
Tamam.
Ay, lanet olası.
Polis olduğunuza emin misiniz? Bana iyi davranın, ben devletin tanığıyım. Hem de yıldız tanık. New York eyaleti...
Bu taraftaki odayı biz alıyoruz.
Aslında oraya eşyalarımı koydum. Biliyor musunuz, böylece... Tamam, o da sizin, tamam mı? Eşyalarım gitti. Ben küçük odaya taşınırım. Yani buradaki en küçük tip benim. Küçük odayı ben alırım, değil mi? <laughs> Tamam mı? Hadi biraz rahatlayın çocuklar. <laughs> Uzun süre birlikte olacağız. Ben açarım, tamam.
Hayır.
Hayır.
Gelen oda servisi beyler. Hey, sormadım, aç mısınız? Bir şeyler isteriz, ne isterseniz. Şu üstümdeki ipek bile bedava. Hadi bakalım.
Hayır, bedava değil.
<laughs> Evet, bu bedava.
Vergi paralarıyla alınmış.
Tanrım, hadi ama. Aynı şey, tamam mı?
Günaydın beyler.
Günaydın. Aa, bu iyiymiş.
Hey, hey! O yemek
Evet.
Ha, ama.
benim. Bir şey istemiyorsunuz. Hadi buraya getir.
Peki efendim.
Tamam mı? Hadi, o benim. Tanrım. Ne isterseniz yiyebilirsiniz. Yumurta istedim, hamburger değil.
Lanet olsun!
Yere yat, silah!
Martin, pencere olmaz, yok! Aa, lanet olsun!
Şuna bak. Olamaz, düştü. Aman tanrım. Aşağılık herif.
Beni bırakma. Bırakma. Yüzme bilmiyorum ben.
Dur, dur. Yakalayın şunu.
Yüzme bilmiyorum.
Lanet olsun.
Bırakma, bırakma diyorum. Yapma.
Tamam, tamam.
Ben yüzme bilmiyorum.
Bıraksana beni.
Tamam, tamam. Dur, dur, dur.
İn üstümden.
Ay, tut. Tamam, tamam.
Tamam, tamam, hadi gel gel. Havuzun kenarındayız, gel.
Ay, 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 ay.
Sırtımdan in. Hadi hadi.
Oy.
Açılın, çekilin polis.
Olamaz.
Hey, iyi misin dostum? İyi misin?
Evet iyiyim. Neredeyim? Ortağım mısın? Neden peşimden gelmedin?
Evet, neden peşinden gelmedin?
Kapat çeneni. 7. kattaydım ben. Ta oradan aşağı indim.
O bana vurdu.
İyi yapmış.
Leo, bu herif bizi öldürmek için büyük bir tehlikeyi göze aldı. Sen ne gördün? Bir cinayet şahidi falan mısın? Ne gördün?
Hayır, kesinlikle değil, yemin ederim. Tamam. Tamam. Tek yaptığım yarım milyar dolarlık uyuşturucu parasını aklamaktı, tamam mı? Ha?
Yarım milyar dolarlık mı?
Yarım milyar dolar mı?
Yani aşağı yukarı, hem de o kadar parayı kim sayabilir yani? Burnum için biraz pamuk alabilir miyim? Lütfen şuraya bakın.
Rica etsem çeneni kapatır mısın?
Sözü bana benimle ilgilenmeniz gerekiyordu
Kapat
Kapat
ama şimdi...
çeneni!
çeneni.
Bay Guest kurtuldu. İyi bir fırsattı ama adam kurtuldu. Parmaklarımızın arasından kayıp doğruca polise gitti. Ne yapıyorsun?
Ha, sadece naylonun üstünde miyim ona bakıyordum.